Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle beş bin T L'ye kadar olan beş adet iş ve eğitim amaçlı dizüstü bilgisayarların incelemesini ve böyle teknik özelliklerine değineceğim. Bildiğiniz üzere kanalda bu tip videolar sürekli gelmektedir. Ben elimden geldiği kadar hani sizin fiyat performans açısından alabileceğiniz e, bütçe dostu bilgisayarlara değinmek istiyorum sürekli. Yaptığım videolardan da bunu zaten çıkartıyor olmanız gerekiyor. Şimdiki bu videomda ise dediğim gibi beş tane bilgisayarı sizlerle paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiş sağlıyoruz. Asus'un D beş yüz dokuz D A E J üç yüz yirmi dokuz dizüstü bilgisayarı. Bunu internetten araştırırken hemen şuradaki D beş yüz dokuz D A E J üç yüz yirmi dokuz diye araştırın. Diğer bilgisayarlarda da aynı şekilde sizlere göstereceğim. Yani öyle bir kod numarası var. O kod numarasına e, araştırırsanız e, hemen bu bilgisayara ulaşırsınız. Çünkü markaların kendi, kendi altlarında üretmiş olduğu onlarca model yer almaktadır ve modeller hep birbirine benziyor açıkçası. O yüzden karışıklık olmasını istiyorum. Fiyatı ise dört bin yedi yüz doksan beş T L'lik bir fiyatı var. E, bugün için geçerli bu fiyat. Tabii ki sürekli fiyatlar değişmektedir. Bilginiz olsun. Şimdi Asus zaten kendini ispat etmiş bir marka yıllardır. Ben de çok kullandım Asus bilgisayarı. Yani hoşuma giden bir bilgisayar, sağlam bir kasa yapısına sahip. Tabii ki buradaki olay fiyatı arttıkça hani kasa yapısı da artıyor. Yani daha doğrusu tam tersine kasa yapısı kalitesi arttıkça fiyatı da artıyor, donanımlar da artıyor. Benim o buradaki olayım beş bin T L'ye kadar olabilen böyle beş tane bilgisayar seçtim. Bu işte beş bilgisayarda da sizlere karşınıza getiriyorum. Hemen hızlı bir şekilde teknik özelliklerine devam edelim. Dostlar, işletim sistemi bundan mevcut değil. FreeDOS olarak geçiyor. Eğer ki sizin elinizde bir lisansınız, Windows lisansınız var ise siz tabii ki Windows'u kurabilirsiniz. Ee, dışarıdan almaya kalkarsanız fiyatlar altı yüz yedi yüz T L'de gibi bir şeyler, hatta daha da yüksek fiyatlara çıkabiliyor. Ee, ama Linux'ta kurabilirsiniz Pardus gibi, çünkü ücretsiz, yüzde yüz e, ücretsiz bir işletim sistemi. Dileyen arkadaşlar da o programı kullanabilir. E, Linux. Bu Linux'ta içinde de bir ofis programlar da mevcut ve sizin normalde kullanmış olduğunuz bütün yazılımları, oyunlarda oynayabiliyorsunuz. Evet, işlemcisine geçiyoruz. Ryzen üç diye geçiyor. üç bin iki yüz elli U olarak bir işlemcisi mevcut arkadaşlar. İşlemcisi maksimum üç nokta beş gigahertz'e kadar yani turbo bus'la çıkabilmektedir. dört gigabaytlık bir RAM'i var. on beş nokta altı inçlik ekran boyutuna sahip. Gömülü içinde bir Radeon grafik kartı mevcut arkadaşlar. Ekran çözünürlüğü ise yedi yüz altmış sekiz p'lik bir T N panelli ekrana da sahip arkadaşlar. Şimdi buradaki iki şeye değinmek istiyorum. Bir tanesi ekran pikselleri yüksek değil. Yani bir Full H D değil. Yani Şöyle söyleyeyim, bin seksen değil. Şimdi bu neyi bize de dezavantaj avantaj getirir? E, tabii ki çok böyle e, oyun amaçlı olmadığı için bizi e, yormayacak bir piksel aralığına sahip arkadaşlar. Ya bu kötü bir şey değil, onu söylüyorum. İkinci olarak ekran paneli olarak T N kullanılıyor. Ben yıllarca T N panelde ekran kullandım. E, I P S panellerle T N panel arasında, panel arasında ben sürekli söylüyorum. İşte I P S'ler daha parlaktır. E, gösterim çapı daha geniştir. Ancak T N panel ise daha çok parlama yapmadığı için oyuncuların da istek, yani kullandığı, çoğunlukla kullandığı bir paneldir arkadaşlar. Yani T N panel kötü değildir. Çoğu arkadaşımız işte T N panelin kötü olduğu, olduğu kanısına varıyor ama böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. I P S paneller daha parlaktır. Bilginiz olsun. İçindeki sabit diski ise iki yüz elli gigabaytlık bir S S D'sine sahip dostlar. Zaten sağ taraftaki görselde görüyorsunuz, gayet güzel şık bir yapıya sahiptir. Sahip bir bilgisayarımız. Hemen ikinci bilgisayarımıza geçiyoruz. Lenovo IdeaPad'in buradaki aşağıdaki seksen bir W bir, seksen bir W yüz C K T X diye geçmektedir. Araştırırken bu kodla araştırın. Yani bu bilgisayarı bu kodla araştırırsanız internette karşınıza çıkar. Fiyatı ise dört bin üç yüz doksan T L'lik bir fiyatı var. Bugün için geçerli. E, tabii ki dediğim gibi fiyatlar sürekli değişmektedir dolara ve stok durumuna bağlı olarak. E, Lenovo zaten e, yıllardır yani ülkemizde kullanılıyor. Gayet de e, çok satan bir marka olarak e, lanse edilmiştir ki öyledir zaten. Çok da güzel bir e, şeye var. Böyle nasıl söyleyeyim, kibar bir e, yapıya sahip arkadaşlar. Yani böyle güzel gösteriyor. İnce yapıya sahip bilgisayarlar. Hemen hızlı bir şekilde teknik özelliklerine, özelliklerine geçiyorum. Bunda da işletim sistemi mevcut değil. A M D'nin Athlon işlemcisine sahip. Bu Athlon Intel'in Celeron e, işlemcisine eştir. Bilginiz olsun. Yani ön bellekleri biraz daha kıs-, kısılmıştır, kesilmiştir ya da daha doğrusu kırpılmıştır diyebiliriz. İşlemci hızı maksimum üç nokta iki gigahertz. RAM'i ise dört gigabayt, dört gigabaytlık iki bin dört yüz megahertzlik bir RAM'ine sahiptir. İleride tabii ki e, bu RAM'ler sizin bu işinize yarayacak mı? Şimdi e, çoğu arkadaşımız özellikle, özellikle böyle oyun meraklıları, oyunlar daha çok e, vakit geçiren kardeşlerim için söylüyorum. Dostlar bu, bunlar bu beş bilgisayar oyun bilgisayarı değil. Bilginiz olsun. Ha oynar mı? Oynar ama nasıl oynar oynar? Ufak çaplı oyunlar oynarsanız bilginiz olsun. dört gigabaytlık RAM ise eğitim ve iş amaçlı rahatlıkla kullanabileceğiniz bir e, RAM'e sahip dostlar. Ama ileride tabii ki isterseniz arttırabilirsiniz. Hard disk kapasitesi yine iki yüz elli altı gigabayt, ekran boyutu on beş nokta altı inçlik bir ekranı var. yedi yüz altmış sekiz P'lik bir ekran çözünürlüğü var. Tabii ki bir de gömülü olarak A M D'nin grafik kartı üzerinde mevcut. Sağ tarafta görselde görüyorsunuz. Dediğim gibi Lenovo gayet ince, zarif, kibar bir yapıya sahip. Evet, H P'ye geçtik. on beş D W iki bin yirmi sekiz N T diye geçiyor. Hemen aşağıdaki iki yüz otuz beş R sıfır E A diye geçiyor. Bu şekilde araştırın, yani arattırın. Direkt yani iki yüz otuz beş R sıfır E A diye yazarsanız bu bilgisayar internette karşınıza çıkar. Fiyat ise dört bin altı yüz doksan dokuz T L olarak karşımıza gel-, geçmektedir. H P'nin, e, şöyle söylüyorum, e, Lenovo'dan, yani az önceki gösterdiğim Lenovo'dan bir tık düşük diyebilirim. Yani bunu mu alırsınız, onu mu alırsınız? Ben az önceki Lenovo'yu alırım. Bilginiz olsun. Ha, H P de kötü değil. Mutlaka güzel bilgisayardır. Ama H P'ler biraz daha kalın oluyor. Özellikle bu, e, seri diyelim. Tabii ki H P'nin çok güzel serileri de piyasada mevcuttur arkadaşlar. Yani onları da isterseniz, e, bakabilirsiniz. Tabii ki bu, e, fiyatınızın ve bütçenizin dışına çıkmış ol-, olursunuz bu sefer, bilginiz olsun. Hemen özelliklerine geliyorum. İşletim sistemi bunda da mevcut değil. Intel'in Core i üç, e, bir işlemci, işlemci tipine sahip. on bin beş G bire sahipmiş. İşlemci bin beş G bir. Buradaki G bir, e, işte bin beş G bir diye bir kod var. Ben daha önce bir video yapmıştım. Bu Intel'in, e, işlemci kodlarının neler olduğunu, anlamlarının neler olduğunu, ne anlama geldikleriyle ilgili. Dilerseniz hemen şöyle yukarıya, şuraya bir yere bırakayım ben. E, o linke de tıklarsanız o videomu da ulaşabilirsiniz. Evet, üç nokta dört gigahertz'lik maksimum bir turbo bastık işlemci hızına sahip. dört gigabaytlık RAM'i var. iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik bir frekans değerine sahip. iki yüz elli altılık bir S S D'si var. Standart on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. yedi yüz altmış p'lik bir çözünürlüğe sahip ve ekran paneli I P S arkadaşlar. Tabii ki bu, e, Lenovo'dan bir tık öne geçiyor. Çünkü az önce söyledim ya, işte T N mi, e, I P S mi arasındaki farkları az, biraz söyledim sizlere. E, ama tabii ki, e, I P S'ler daha parlak olduğu için daha güzeldir aslında. Yani renk, e, ve ışık olayı daha güzel olduğu için, yani mat değildir, öyle söylüyorum. E, daha canlı renkler geliyor. Tabii ki I P S panelde bu H P bilgisayarda mevcut ve içinde de, e, gömülü bir grafik kartı var. Zaten burada işlemci bin beş G bir dedi de G bir, e, G iki, G üç, G dört, G yediye kadar çıkabiliyor. E, bu da da güzel bir grafik. Yani oyun oynanır mı? Oynanır ama nasıl tür oyun oynanır? Yani o kadar çok yüksek F P S isteyen oyunları oynayamazsınız. Daha düşük grafikli oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ama amacımızın dışına çıkmamak gerekiyor. Çünkü bunlar hep iş ve eğitim amaçlı, ders amaçlı, ödev amaçlı, işte uzaktan eğitim amaçlı bilgisayarlar, bilginiz olsun arkadaşlar.
Hemen diğer bilgisayarımıza geçelim. Acer'ın Aspire A üç yüz on beş elli dört K diye geçiyor. Ee, bu bilgisayarı araştırmak isteyen arkadaşlar, almak isteyenler, daha çok, e, seven arkadaşlar olursa da aşağıdaki N X, e, H E E E Y sıfır sıfır E diye arattırsınlar. Yani A, Acer Aspire A üç yüz on beş elli dört K diye araştırırsanız başka modellerde çıkıyor karşınıza. Sadece a-, aşağıdaki kodla arattırın. Fiyatı ise dört bin sekiz yüz otuz T L geçiyor. Acer'da yıllardır zaten bilindik bir marka, güzel bir markadır. E, kasa yapısı da güzeldir, sağlamdır. Hemen hızlı bir şekilde teknik özelliklerine geçiyorum. İşletim sistemi Linux var arkadaşlar burada. Linux'a tabii ki, e, güzel bir, e, ücretsiz free bir işletim sistemi. İşlemcisi ise altı bin altı yüz U, işlemci ise Core i üç. Burada şimdi bir hemen hızlı bir şekilde bir eleştiri yapacağım. Yani eleştirirken arkadaşlar altıncı nesil bir bilgisayar bu. Ee, az önceki Lenovo, H P işte onuncu nesil bilgisayarlardı. Bu altıncı nesil. Ee, iki gigabaytlık maksimum turboya sahip, şeyi de düşük, bilginiz olsun. Ee, frekans değeri de düşük. dört gigabaytlık RAM'i var. iki yüz elli altılık S S D var. on beş nokta altı ekran boyutu var. yedi yüz altmış p'lik bir çözünürlüğe sahip ve T N panele sahip. Burada sadece eleştireceğim olay işlemcinin, e, jenerasyonu, yani nesili düşük. altıncı nesil, yani onuncu nesil, hatta on birinci nesillere kadar geldik. Ama altıncı nesil bir bilgisayar. Dileyen arkadaşlar bu bilgisayarda bakabilir. Evet. H P'nin on beş D A iki bin doksan beş N T. Dileyen arkadaşlar aşağıdaki bir S yedi Z altı E A diye arattırabilirler. Bilgisayarın fiyatı, e, bugün itibariyle beş bin T L civarında, bilginiz olsun. Tabii ki yine söylüyorum, fiyatlar sürekli değişkenlik gösteriyor. Kasa yapısı benim hoşuma gidiyor zaten. Burada işte klavye tarafı beyaz, üst tarafı kasa tarafı siyah ama kasanın inceliği, yani ekranın, e, inceliği kalın. E, bir de öyle bir dezavantajı var tabii ki. Hemen özelliklerine gelelim. İşletim sistemi mevcut değil. onuncu nesil ve U bir, e, işlemciye sahip, yani ultra enerjiye sahip. i üç bir işletim, işlemci tipine sahip. iki nokta bir gigahertz'lik bir işlemci temel hızı var. Buradaki bir avantaj sekiz gigabaytlık, e, iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik bir RAM'i mevcut arkadaşlar. iki yüz elli altılık S S D var. Yine standart on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Çözünürlük yedi yüz altmış sekiz p. Ekran paneli I P S ve tabii ki gömülü bir ekran kartı var. Zaten sağ tarafta görselden baktığın zaman de network girişinin olduğunu görüyoruz. Çoğu, e, bilgisayarlarda bunlar bulunmuyor. Bilginiz olsun. E, yani evde kullanacaksanız Wi-Fi değil de işte direktmen lokalden ben internete bağlayayım diyorsanız, e, böyle bir, e, R C kırk beş soketinin olması gerekiyor. Bakın şurada mouse'u da gösteriyorum. Şurası. Şu tırnak aşağı doğru iniyor normalde. Ama yoksa işte benim bilgisayarımda böyle bir soket yok ama ben lokal bağlayacağım diyorsan U S B to R C kırk beş diye aynen bu şekilde U S B to R C kırk beş diye arattırırsanız adaptörler satılıyor. Fiyatları ise yirmi T L'den başlıyor. Gayet güzel bilgisayar yapısı gereği de hoşuma gitti benim açıkçası ama sadece ekran kasası biraz daha ince olsaydı daha güzel olurdu. Bir de bilgisayarın kalınlığı tabii ki kalın ama işte dediğim gibi H P'ler biraz daha kalın oluyor. Ama şöyle bir durum var. E, kalın olmasıyla ince olması arasında fark şudur. Biraz daha kalın olursa e, soğutma fanların hava sirkülasyonu daha iyi olacağı için az ısınma yapar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar e, sizlere işte beş bin T L'ye kadar alınabilecek iş, eğitim, uzaktan eğitim, ders amaçlı, ödev amaçlı beş tane bilgisayarı sizler için inceledim. Piyasada çok bilgisayar mevcut. Ancak e, işte genç arkadaşlarımız özellikle işte ne alacağını bilemiyor e, ya da kafaları karışıyor. Ben elimden geldiği kadar sizlere videomda, kanalımda bu tip videolar yapıp e, sizleri aydınlatmaya çalışıyorum. Sorularınız olursa da açıklamaya yazarsanız kısa bir süre içerisinde hemen geri dönüş yaparım. İşte abi şu bilgisayar güzel midir? Şu kadar bütçem var, bu alınır mı gibisinden ben elimden geldiği kadar sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Sizlerden de destek için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi davet ediyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.